Merhaba, hoş geldiniz. Kürdan kebabı yapıyorum. Onun için patlıcanları böyle uzun uzun doğradım. Çizgi şeklinde soydum patlıcanları. Böyle bütün bütün doğradım uzun uzun. Şimdi biraz tuz döküyorum. Tuzlu suda bir yarım saat bekleyecek. Kara suyu çıksın. Bir de böyle tuzlu suda beklediği zaman fazla yağ çekmiyor. Yağda kızartacağım çünkü. Bir yarım saat beklesin bakalım. Üzerini geçecek kadar su doldurdum. Biraz daha koyacağım. Yarım saat bekleyecek. Şimdi patlıcanlar suda beklerken biz de köftesini yapalım. Burada üç yüz gram kıyma var. Yarım demetten az maydanoz. Yarım çay bardağı galeta unu. Bir çay kaşığı karabiber, kimyon, pul biber var. Bir tatlı kaşığı tuz var. Bir tane orta boy soğan ince ince doğradım. Onu tuzla iyice ezip katacağım. Bir çay kaşığı biber salçası, bir çay kaşığı da domates salçası var. Kıyma biraz az yağlı, biraz da bir iki kaşık da sıvı yağ katacağım. Şimdi köfteyi yapıyorum. Bir tane de yumurta, bir tane kekik unutmuşum. Güzelce yoğuralım. Köfteler tamam, yaptım. Şimdi patlıcandan başlayıp önce patlıcanları kurutup sonra patlıcanlardan başlayıp kızartmaya başlıyoruz. Patlıcanları kurutma aparatında kurutuyorum. İsterseniz havlu kağıtla da kurutabilirsiniz. Ama bu aparatla da çok. Bismillahirrahmanirrahim. Başlıyoruz. Tavamıza bir su bardağı su sıvı yağ koydum. Yağ kızınca patlıcanları kızartmaya başlıyorum. Bakalım yağ. Yağ iyice kızgın olması lazım. Yoksa kızarttığımız kızartmalarımız çok yağ çeker. Kuruttuğumuz için de sıçramıyor gördüğünüz gibi.
Köfteleri kızartıyoruz şimdi de. Şimdi patlıcanlar kızardı, köfteler kızardı. Borcamımızı aldık. Şöyle çapraz koyuyoruz. Ortasına köfte. Sonra böyle öbür ucunu. Sonra da böyle bohça şeklinde katlıyoruz patlıcanları. Arasında köfte. Tek elimden biraz zor oldu. Kürdanı batırıyoruz böyle. Böyle böyle hep köfteyi ortasına koyduk. Patlıcanın bohça şeklinde. Burada da çeri domates. Üzerinde biber. Evet, böyle böyle yap. Evet, hepsini yaptım kürdan kebaplarımızın. Burada da bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası, bir su bardağı suyla açtım. Şimdi böyle suyunu veriyoruz. Salça soslu suyu. iki yüz derece fırına götürüyorum. Zaten pişmiş durumda. Kızarttık. Köfteleri pişirdik. Şu üzerindeki domatesler, biberler pişene kadar pişecek.
Kesinlikle önereceğim.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.
Yüzleşmeye başladı. Yukarı çıkmak üzereydi. İşte bu.